Orada alçıpan bunları
Olduğu yerden vatandaşlara.
Osmangazi'de kentsel dönüşüm tüm hızıyla devam ediyor. Soğanlı Kentsel Dönüşüm Bölgesindeyiz. Burası Cumhurbaşkanımızın istemiş olduğu zemin artı beş katın uygulanmış olduğu tek yer. sekizinci etap bitti, çevre düzenlemesi yapılıyor. Ve burayla birlikte sadece bu bölgede iki bin beş yüz konutu vatandaşlara teslim ettik. Hayırlı olsun diyoruz. Kentsel dönüşüm demek, güvenli konutlar demek. Kentsel dönüşüm demek, huzurlu bir yaşam demek. Tabii ki deprem kuşağı üzerindeki bir şehirde en önemlisi güvenli konutların inşa edilmesi. Bizler de bu düşünceyle şehrimizi planladık, dönüşüme başladık ve bu çerçevede yapmış olduğumuz çalışmalar ile Osmangazi'de güvenli bir şehri inşa ettik. Soğanlı Kentsel Dönüşüm örnek bir proje, bütüncül bir proje. Sosyal donatı alanları, eğitim alanları, parkları, millet bahçesi, yürüyüş yolları, geniş caddeleriyle yaşam kalitesini en yükseğe çıkarmış olduğumuz bir bölgemiz. Şu an üzerinde bulunmuş olduğumuz sekizinci etapta tamamen vatandaşla birlikte anlaşarak bu proje gerçekleşti. Herhangi bir kamulaştırma falan burada uygulanmadı ve bu şekilde güzel bir ortamı, güzel bir mekanı inşa ettik, ortaya çıkardık. Bundan sonraki süreçte etap etap bu bölgenin dönüşümünü sürdüreceğiz. Bu çerçevede Osmangazi Belediyesi olarak bizler şehre bütüncül gözle bakarak yapmış olduğumuz planlama ve dönüşüm çalışmaları ile Hamitler, Güneştepe, Yunuseli bölgesinde iki bin on yılından bugüne kadar iki yüz bin kişinin oturacağı yeni, modern, güvenli konutları inşa ettik, teslim ettik, huzurlu, güvenli bir şehri oluşturduk. Osmangazi Belediye'miz Bursa tarihi bölgeyi oluşturan, Eski yapılaşmaların olduğu ve bu yapılaşmalarla birlikte kentsel dönüşümün zor olduğu bir bölgede bizler hem kentsel dönüşüm hem de gelişim bölgeleriyle yeni bir Osman Gazi'yi, yeni bir Bursa'yı burada inşa ettik. Gördüğünüz gibi otoparkıyla, sosyal yaşam alanıyla ve yönetmeliklere uygun şartlarda her dairenin bir otoparkı olmak şartıyla her şeyimiz hazır. Hayırlı olsun. Güle güle vatandaşlarımız burada otursunlar, huzurlu bir yaşam sürsünler.
Kombilerini de biz takıyoruz.
Evet.
Kombilerine kadar takıp veriyoruz.
Şimdi evet.
Uludağ manzarası var.
Yok, sokak diyorum ama bence Yunus Yunus elinde de yapmışlar.
Dolapta fark var.
Daha mı iyi?
Farklı bir dolap istedi.
Biraz da kalite.
Var genelde.
Evet, evet.
Bakın otoparkımız komple.
Renkli olması iyi olmuş. Şunun şöyle bir
Çarpık bir yerleşim vardı. Ama yeni yapılan binalardan sonra etrafı tamamen değişmeye başladı. İnşallah daha güzel olacak.
Sokaklarımız dar, araçlar geçmiyor, halk sıkıntı çekiyor. Bence e, bence dönüşüm devam etmeli. Son açılan otuz beşlik yol buranın trafiğini çok rahatlattı.
Soğanlı Çiftehavuzlar halkı olarak biz kentsel dönüşümü zaten istiyoruz. Daha güzel olur.
Eskiden çöp bina doluydu buraları. Şimdi yeni binalar dolu. Her şey var. Park var, havuz var. Hepsi var yani.